Selamünaleyküm.
Secdeden ve aleyna aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatu. Buyur dost.
Kenan abi nasılsın?
Yaradana şükür. Sen nasılsın?
Çok şükür vallahi.
Eyvallah.
Halatı sormaya geldik.
Başım üstüne yerim var. Hoş geldin Safa.
Çocuklar da etrafında dolanıyor.
Şükür.
Paslı, tilki.
Şükür.
Kenan abi şimdi e, değerli takipçilerimiz, canlarımız sana e, sürekli söyledikleri, attıkları yorumları bildirmek istiyorum.
Evet.
Senin de yorumların sıkı takipçisi olduğunu bildiğim için senden de düşüncelerini duymak istiyorum.
Evet.
Şimdi senin en çok sevdikleri hareketin canları besledikten sonra konservenin kapağını ayağınla ezip kenara atıyorsun ya. Bu durum hakkında bir şey söyler misin?
Şimdi konservenin bu teneke sonuçta. Konserveyi kapağını açarsın, dökersin. Döktükten sonra ise bunu bu şekilde bıraktığın zaman ufak kediler ya da büyük kediler fark etmez. Konserveler lezzetli olduğu için yalamaya çalışacak ve o esnada dilini kesebilir. Müdahale edilmezse hayvanın yani dilin varmıyor işte yani hayatını kaybedebilir ve buna sebep olmuş olabilir. Bunlara dikkat edelim. İşim bittikten sonra konservenin bu üstündeki kapağı dahil içine atacaksınız. Üzerine basıp güzelce ezeceksiniz ki kedi hiçbir şekilde, susar mısın bir saniye? Kedi hiçbir şekilde onu yalayıp kendine zarar vermesin.
Kenan abi e, sen tabii hepimizin bildiği gibi cumartesi günleri beslemeye gidiyorsun.
Evet. Evet.
Herkes duygusal bir şekilde tabii şunları söylüyor. Onlar sokaklarda da değil, insan da görmüyor. Dağdalar, aç kalıyorlar, onları besleyecek kimse yok. E, bu durum hakkında da her gün söylediğin gibi bugün de bir şeyler duymak istiyoruz senden.
Şimdi e, güzel dostum, o çocuklar biri ya da birileri tarafından ama sonuçta insan tarafından götürülüp oraya atılmış çocuklar. Bunlar sen ben gitmezsem aç kalacak çocuklar. Birbirleriyle savaşıyorlar açlıktan yemek için. Bizim yapmamız gereken nedir? Ben elimden geldiği kadar, gücüm yettiği kadar gidip o çocuklar orada ağırlıyorum. Mesela dün akşam gittim, sabah saat altıda geldim eve. altı yüz seksen kilo muydu neydi, bir et götürdüm. Ee, mama götürdüm. İşte kuru mama götürdüm belirli yerlere. Yavrulu annelere konserve açtım. Onlara konserve yedirdim. Yani bu zaten benim yaşam tarzım. Ben bu saatten sonra kurban olduğum Allah'ım e, müsaade ettiği sürece ben zaten o çocukların yanından kendimi alıkoyamam. Onlar benim evlatlarım. Bu bir gerçek.
Teşekkürler düşünceleriniz için Kenan abi.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir de şu konu var. Şimdi Kirli, Paslı, Zeus, Garfieald hepsi her biri farklı can.
Evet.
Senin canlarla olan iletişimini çok beğeniyorlar.
Evet.
Çok yani şaşırıyorlar gerçekten. Senin sözünü gerçekten insan gibi dinliyorlar. Bunun sırrı ne?
Şimdi bak, bir kelime kullandım. Dedim ki onlar evlat dedim. Şimdi eğer <clears throat> öten kuşu duyuyorsun değil mi?
Tabii.
Bir kuşa kuş diye bakarsan kuş kalır.
Belki de şu an seninle konuşuyor.
Heh. Yani <clears throat> kediydi, köpekti, kuştu, böcekti. Bunlara yaklaşış, yani yaklaşma tavrınız çok önemli. Öncelikle laf olsun diye yaklaşmayacaksın. Onlara can gözüyle bakıp onlarla ben yani ben beslemeye gidiyorum mesela, kar kış arabamın kapısını açıyorum, içeri doluyorlar, arabam içi çamurdan gözükmüyor. Umurumda değil ki, çamur dediğin nedir, silersin geçer. Ama o çocukların orada oturması, ben orada oturuyorum, onlarla sohbet ediyorum. Yani hepsiyle sohbet ediyorum. Neden? Evlattır. Yani şu an Garfieald olsun, tilkiye, paslıya, hepsine ne diyorum? Çocuğum yapma, gel buraya, bak olmaz. Hep bu izahta böyle bu şekilde konuştuğum için artık elimde büyüdüler. Hep bu şekilde aşina oluyorlar.
Çok teşekkür ediyorum Kenan abicim.
Ben teşekkür ederim.
Bu değerli sohbetin için. YouTube kanalımızı takipte kalsınlar, değil mi?
Evet.
Çok teşekkürler değerli canlar sizlere de.
Şimdi e, takipte kalsınlar. Hepsinden Allah razı olsun. Fakat insanları e, bir şekilde teşvik etmemiz gerekiyor. Yani nedir? Bak kapımın önüne mamalar koyuyorum. İşte elimden geldiği kadar kargalara, kuşlara, böceklere, özellikle yaz aylarında. Kışın onlar suyu bir şekilde buluyorlar ama yaz aylarında kesinlikle kapı önlerine bir kap su, bir kap mama lütfen koysunlar.
Çok teşekkür ediyorum. O zaman her videomuzda belirttiğimiz gibi her yeni güne, her yeni canı besleyerek başlıyoruz.
Evet. Çok şükür.
Teşekkürler.